Tabii ODTÜ Koleji'nin içinde olunca bizim bütün velilerimiz neredeyse akademisyen. İşte akademisyenlerden işte teşekkür, tebrik mektupları falan geliyor. Sonra Halil Bey aradı. Dedi ki ya Tuğba Hocam dedi, haberlerde işte gazetede gördüm, gurur duydum, duygulandım. Siz ne kazandığınızın farkında mısınız? İşte başbakandan size teşekkür mektubu geldi mi dedi. Başbakan falan oldum böyle. Hayır gelmedi dedim. Çünkü gerçekten bilim Türkiye'de biliyorsunuz, hani hepiniz yaşıyorsunuzdur. Çok desteklenmeyen bir alan ne yazık ki. Ben akademisyenlik geçmişim olduğu için hani doktorayı yarıda bırakıp daha sonra öğretmenliğe geçtim. Çocuğum oldu falan o aralarda. O yüzden hani bir lab kısmından kopamadım. Sonra üniversiteden bir hocam bana dedi ki böyle böyle bir yarışma var. Şimdi de lise ayağı açıldı. Hani senin katılmanı istiyorum ve biz sizi destekleriz dedi. Tabii bizim şansımızdan bir tanesi de kampüsün içinde olmamız. Yani biz ODTÜ Koleji olarak kampüsün içindeyiz ve laba ulaşımımız çok rahat. Şimdi ben bu süreci nasıl geçirdik, neler yaptık böyle 8 dakikada ondan bahsedeceğim. Öncelikle yarışmanın adı iGEM, International Genetically Engineered Machine. Sizden şunu bekliyorlar. Genetik mühendisliğiyle tasarlanmış bir organizma yapın ve bu organizma bir probleme çözüm olsun. Bunu bekliyorlar. Çok büyük bir yarışma. 2004 yılında kurulmuş. Dahası 2003 yılında bir öğrenci projesi olarak ortaya çıkmış. Daha sonra 2004 yılında yarışma haline gelmiş. 2011 yılında da lise ayağı açıldı. Yarışmada undergraduate, overgraduate ve high school takımları var. Bu sene Eylül'ün 24'ü ile 28'i arasındaydı yarışma. Giant Jamboree diye geçiyor. Gördüğünüz gibi çok kalabalık. 280 tane takım var dünyanın her yerinden. Ve 2700 kişi katıldı. FBI falan geldi. Yani bu biosafety, etik falan bunların hepsini de konuştuk orada. Gerçekten çok değerli bir ortam. Özellikle buradaki üniversite öğrencilerine söylüyorum. Lütfen katılın, bir şekilde katılın. Hani ben destek verebileceğim bir nokta olursa mutlaka yardımcı olurum. Çünkü orada dünyanın her yerinden farklı dilleri konuşan insanlarla bir arada olmak ve hani sentetik biyolojinin geldiği noktayı görmek gerçekten çok şaşırtıcı ve çok etkileyici. Dünyanın en büyük sentetik biyoloji yarışması bu arada. Bizim bu seneki projemiz arılarla ilgiliydi. Şimdi oraya nasıl geldiğimizi de söyleyeceğim. Arılarda hastalık yapan bir ektoparazit var, varroa denen. Türkiye biliyorsunuz arıcılık konusunda çok iyi bir yerde, ilk üçte, ekonomik olarak da çok önemli ama bizim arıcılarımız da bu varroa'dan çok fazla çekiyorlar ne yazık ki. Kovanı istila ediyor, arıları öldürüyor, kolonileri mahvediyor, balın kalitesini düşürüyor. Dolayısıyla çok sıkıntılı bir konu. Biz bu sene buna yöneldik. Şimdi varroa'nın özelliği larva döneminde arıların hemolenflerini emiyor. O yüzden biz onu bir vampire benzeterek bu seneki logomuzu Varroa Kula şeklinde yaptık. Tabii lise projesi olduğu için dahası iGEM'in mantığından bir tanesi de şu.
Projenizi eğlenceli hale getirin, eğlenin orada, coşun, bunu istiyor. Biz de coştuk, hatta vampir kıyafetleri falan da giydik orada. Çok eğlenceliydi. Takımım 6 tane kızdan oluşuyor. Ortadaki benim. O zamanlar sarışın değildim, <laughs> sonradan değişti saçlarım. Erkeklerimiz de vardı aslında ama dayanamadılar ne yazık ki bu yoğun tempoya. Dolayısıyla sadece 6 kız şeklinde kaldık. Hepsi tıp ve moleküler biyoloji, genetik istiyor ama ben onları biyoinformatiğe yönlendireceğim artık, tamam. <laughs> Mesaj alındı. Takım logomuz, arkada petekler var. Şimdi işin en ama en sancılı kısmı proje konusu bulmak. Biz önce şunu hedefledik. Dedik ki işte Türkiye'de şu anda çok ciddi popüler bir sorun işte sahte bal ve gerçek bal, değil mi? Hepimiz yaşıyoruzdur. Yediğimiz bal sahte mi gerçek mi diye. Bir strip hazırlayalım dedik ve onu işte sahte bala batırınca atıyorum mavi olsun, gerçek bala batırınca sarı olsun gibi bir şey düşündük. Bunun üzerine çok fazla araştırma yaptık ama böyle geçerli bir parametre bulamadık. Çünkü sağ olsunlar sahte balın içine enzimlerden tutun da HMF'ye kadar her şeyi yerleştiriyorlar. Dolayısıyla hani hiçbir şekilde siz sahte balla gerçek balı böyle çok keskin bir parametreyle ayırt edemiyorsunuz ne yazık ki. Sonra bu arada bir hocamız var, Profesör İrfan Kandemir. Onun yanına gittik. O da dedi ki bu işleri bırakın, parametreler falan bulamazsınız. Siz en iyisi arı hastalıklarına yönelin dedi ve bunun üstüne araştırmaya başladık ve bu bizi Varroa'ya kadar getirdi. Bu da Varroa mite, gördüğünüz gibi çok sevimli görünüyor olsa da bayağı bir sıkıntılara yol açıyor. Şimdi biz neyi hedefledik? Kovana genetiği değiştirilmiş bir E. coli bakterisi koyalım dedik. E. coli zaten bizim en kolay çalıştığımız şeylerden bir tanesi. Icığını cıcığını biliyoruz artık. Lise düzeyinde bile biliyoruz, inanın. Bunu bir repellent mekanizmayla işte arının üstüne gelen ya da larvanın üstüne gelen varroa'yı işte sentezleteceğimiz essential oil'ın kokusuyla uzaklaştırmayı hedefledik. Bunu yaparken de İGEM'in, iGEM diyeyim, kütüphanesine bir gen eklememiz gerekiyordu. Eklediğimiz gen dünyanın en iyi gen ödülünü aldı bu arada. Onu söylemek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz E. coli, bunu benim bir öğrencim çizdi. Biz sentezletmek istediğimiz essential oil tarçın yağıydı aslında. Tarçın yağı çok pahalı olduğu için arıcılar bunu kullanmayı tercih etmiyorlar. Biz şöyle yaptık. Çok ucuz olan sinamil alkolü aldık. Sinamil alkolü tarçın yağına çevirecek olan CAD geni var. Cinnamyl aldehyde dehydrogenase. O geni aktarınca enzimi sentezledi ve böylece ortama konan sinamil alkolü sinamil aldehite çevirip bunu ortama difüz ettirdiğinde arıları kovandan kovabiliyorduk ve bununla ilgili bir prototip de hazırladık. Hatta prototipimiz de Best Applied Design'da adaydı ama ne yazık ki başka bir takım aldı o kısmı.
Sonra yaptıktan sonra tarçın yağını sentezletmeyi başardık. Çünkü tarçın yağı yaklaşık olarak 60 dolar falan gibi bir meblağa sahip. Sinamil alkol ise 10 dolar, 20 dolar gibi yaklaşık böyle 3 katı falan gibi bir meblağa sahip. Daha sonra dedik ki evet biz bunu tasarlattık ama gerçekten varroa tarçın yağından kaçıyor mu? Bununla ilgili de bir davranış deneyi yaptık. Vaktimiz yok ne yazık ki, time'ı da göremiyorum. Ama az sonra wiki adresimizi vereceğim. Girmek isterseniz wikimizde davranış deneylerimizde izleyebilirsiniz ve gerçekten tarçın yağının varroa'yı kaçırdığını gördük. Dolayısıyla bir kere daha desteklemiş olduk. Şurada davranış deneyimizin girişi var. Aşağıdaki linkten izleyin diyeceğim ama wikimize de bakabilirsiniz. Öğrencilerimle grup discussion yaparken biraz wet lab'dan fotoğraflar koydum. Çok eğlendiler gerçekten. Çok sıkıntılıydı. Yaklaşık 9-10 ay gece gündüz çalıştık falan ama bir o kadar da eğlendik. Bunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi gayet mutlu mesut transformasyon yapıyorlar. iGEM bize böyle bir kit gönderiyor ama kit ne yazık ki yeterli değil çünkü bizim dışarıdan enzim almamız gerekiyor, Eppendorf'lar ayrı. Hani çok fazla aslında maliyetli bir şey. Biz bunu çok kısıtlı imkanlarımızla yapmaya çalıştık çünkü kimse bize sponsor olmadı. Umarım bu sene bu ödülden sonra sponsor da bulabileceğiz diye düşünüyorum. Arada tabii toplanıp eğlendik, böyle bir aile gibi oluyorsunuz iGEM'de. Hatta yurt dışına gidince diğer takımlarla bile bir aile gibi olabiliyorsunuz. Bize hastalık projesinin söyleyen İrfan hocamızla beraber sohbet ederken. Bu sene bir sentetik biyoloji konferansına katıldık. Türkiye'de iGEM'e sadece 4 takım katılıyor. Biri Turgut Özal Üniversitesi, biri Ahmet Ulusoy College, biri ODTÜ bizim üniversite takımımız, bir de biziz. 4 takım katılıyor. Bu 4 takım bir araya geldik ve projelerimizi paylaştık Amerika'ya gitmeden önce. Çok güzel bir etkileşim var. Herkes birbirine yardım ediyor. İşte biri diyor ki benim restriction enzimim bitti, öbürü gönderiyor falan. Gerçekten böyle tatlı bir iletişim ve işbirliği var aramızda. Yalnız bu ödülleri almamızdaki en büyük etken human practice. Human practice şu demek. iGEM diyor ki size, evet projeyi yaptın, çok güzel, başarılı oldun ama odak kitlene gidip bu projeyi anlatıp onları bilinçlendirmezsen bu iş yayılmaz diyor. Dolayısıyla human practice bunun çok önemli bir aşamasıydı. Biz Ankara ve etrafındaki arıcılara bir open event düzenledik. Beekeepers Meeting dedik buna da. Sağ olsunlar yaklaşık 10-12 tane arıcı geldi ve bunlar büyük arıcılar, arıcılık okuluna sahip olan insanlar. Bir tane de profesör hocamız vardı, Ender Yarsan. Biz onlarla önce şeyi konuştuk. Varroa ile ilgili nasıl sıkıntılar yaşıyorlar, bununla nasıl mücadele ediyorlar ve ne yazık ki hepsinin kimyasal ilaçlar kullandığını gördük. O yüzden ben artık bal yiyemiyorum zaten. Çünkü o kullandıkları kimyasallar tabii ki bala çok fazla geçiyor ve çok bir bilinçsizlik var ne yazık ki.
Sonra onlara projemizi anlattık. Çok hoşlarına gitti. Bazıları işte ürüne çevirirseniz bayiliğini almak isteriz dediler. Ama birkaç tanesinde de bir endişe vardı. İşte bu genetiği değiştirilmiş bir organizma ya işte doğaya karışırsa ne olacak? Onu da anlattık. Onu da düşündük çünkü. Bir kill switch mekanizması tasarladık biz. Kill switch mekanizmaya göre eğer biz o Gene Jack'in içine, bakteri solüsyonumuzun içine özel bir karbonhidrat diyeceğim, karbonhidrat, onu koymazsak arı kendi içindeki bakteri kendi kendini yok ediyor. Dolayısıyla hani bir yanlış kullanımda, dökülmesinde falan hiçbir şekilde o bakteri yaşamayacak ve ekolojik ortama karışmayacak. Bu da yine projemizin güçlü taraflarından birisiydi, kill switch mekanizmamız. Şurada arıcının elini görüyorsunuz. Gerçekten çok şeker insanlar ve biz hani onlarla ilgili bir proje yapıp da hani onlara faydamız dokunduğu için çok mutluyuz. Şu anda belki yaptığımız projeyi ürüne dönüştürme aşamasındayız. Bununla ilgili de çalışıyoruz ama dediğim gibi sponsorlara ihtiyacımız var. Sonra bu arada bizim projemiz bir ilki temsil ediyor. Süre bitti. Bir iki dakika daha devam edeyim mi? İlki temsil ediyor çünkü Varroa ile ilgili daha önce yapılmış bir proje yoktu. Yalnız biz bunu yaparken işte Twitter, Instagram hesaplarımızdan paylaşıyoruz derken Fransa takımı Toulouse, onlar da Varroa çalışmaya başladılar. Önce çok üzüldük, yıkıldık. Sonra dedik ki biz bunu bir avantaja çevirelim. Hemen onlarla işbirliği yaptık. Çünkü o da iGEM'in kriterlerinden bir tanesi. Madalya kriterine tik atmış oluyorsunuz. Bir işbirliği yaptık ve onlarla ya bizim hazırladığımız anketi onların da kendi ülkelerindeki arıcılara göndermelerini ve orada Varroa ile ilgili nasıl sıkıntılar yaşanıyor bunu öğrenmek için bir database oluşturduk. O da güzel oldu. Zaten üniversite takımı bize her zaman destek. Onlarla da işbirliği yapıyoruz. Eğer aranızda katılmak isteyen olursa ODTÜ gerçekten bu konuda iyi. Yaklaşık 8 yıldır iGEM'e katılıyor. Turgut Özal Üniversitesi hepsi doktor ve onlar da iGEM'e çok böyle gönül vermiş insanlar. Onlarla da işbirliği yaptık. Overall bakacak olursak iGEM'in bir lise öğrencisine kazanımları, time management, group study, collaboration, human practice, lab skills, creativity ve problem solving olduğunu görüyoruz ve tabii ki bu sentetik biyoloji metotlarını öğrenmesinin yanı sıra. Giant Jamboree'den birkaç fotoğraf göstermek istiyorum. Bu Randy Redberg, iGEM'in kurucusu, çok şeker bir adam. Bizim öğrencilerimiz orada sunumlarını yaparken ve ödülü aldığımız an ve bütün ekranlarda adımızı gördüğümüz an gerçekten çok mutluluk verici bir şeydi. Bunlar da ödüllerimiz. Best New Composite Part ve Best Part Collection ödülleri aldık. Aslında iGEM'in en afilli ödülleri çünkü zaten o bir sentetik biyoloji yarışması, bir gen yarışması olduğu için bizim gönderdiğimiz genler çok güzel çalıştığı için bu alanda ödüller aldık. Burada da wiki var. Eğer internete METÜ HS Ankara iGEM 2015 yazarsanız bizim web sitemizi görebilirsiniz. Çünkü Amerika'ya gitmeden önce bir web sitesi tasarlamanız gerekiyor ki jüri siz gitmeden önce bütün çalışmanızı görsün. Bizi en çok zorlayan yerlerden birisi de buydu yani web sitesi tasarladık. Gerçekten çok acılıydı <laughs> bizim için ama güzel oldu.
Sosyal medyadan bizi takip edebilirsiniz diyorum ve teşekkürler.